Hepinize merhaba arkadaşlar. Mutfağıma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ıspanaklı boşnak böreği yapmaya çalışacağız mutfağımızda. Çok güzel çıtır çıtır bir börek. Eminim hepiniz seveceksiniz. Tarifimize ilk önce yağımızı eritmekle başlıyoruz. Ben her zamanki gibi sıvı yağ ve tereyağını karıştırarak kullanıyorum. Siz isterseniz sade tereyağı veya sade sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Yağımızı erittikten sonra böreğimizin iç harcını yapmaya başlıyoruz. Tavaya bir kaşık tereyağı koydum. Üzerine ince ince kıyılmış bir baş kuru soğan. Soğanları biraz kavurduktan sonra önceden yıkayıp ayıkladığım, temizlediğim 250 gram kadar ıspanağı soğanla birlikte kavuruyoruz. Tuzumuzu ve baharatlarımızı da ekledikten sonra iyice suyunu çekene kadar kavurma işlemine devam ediyoruz.
İç harcımız hazır arkadaşlar. Hamurumuza başlayabiliriz artık. 3 su bardağı unu karıştırma kabımıza alıyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz ve aldığı kadar suyu döküyoruz. Arkadaşlar hamurumuzun yumuşak olmasına dikkat edelim. Mantı hamuru gibi, hepiniz bilirsiniz mantı hamurunun yumuşaklığını. Mantı hamuru gibi bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Hamurumuzu iyice yoğuruyoruz.
Evet, hamurumuzu güzelce yoğurdum. Şimdi 4 eşit bezeye ayırıyorum. Arkadaşlar, sizler malzemeleri iki katına çıkarıp daha büyük bir tepsi börek hazırlayabilirsiniz. Ben bize yetecek kadar yapmak istedim. Malum Ramazan, artıp ziyan olmasını istemiyorum. Bezelerimiz hazır. Bezelerimizi bir oklava yardımıyla çok az bir şey açıyoruz. Ve üzerine erittiğimiz tereyağını sürüp üst üste koyup bekletiyoruz. Arkadaşlar, bezelerimizi en az yarım saat dinlendiriyoruz. Artık hamurumuzu açmaya başlayabiliriz. Hamur gördüğünüz gibi çok yumuşak, elastik bir hamur oldu. Böyle sağından solundan hafif çekiştirerek, yırtmamaya özen göstererek, acele etmeden yavaş yavaş açmaya çalışıyoruz. Büyütebildiğiniz kadar büyütün. Ufak tefek yırtıklar olabilir. Onları önemsemeyin. Katladığımız için zaten içeride kalacak onlar.
Hamurumuzu istediğimiz büyüklüğe getirdikten sonra kenarlarda kalan şu kalın parçaları ben çıkarmayı tercih ediyorum. Sizler isterseniz çıkarmayabilirsiniz de. Ama içinde kalın bir tabaka oluşturuyor. Bu hoş olmuyor. O yüzden ben çıkarıyorum. Siz de isterseniz çıkarabilirsiniz. Hamurumuzu gelişi güzel şöyle yavaşça katlıyoruz. İç harcımızı hamurumuzun üzerine bir kaşık yardımıyla eşit miktarda dağıtıyoruz. Fazla sıkmamaya özen gösterin arkadaşlar. Sıkı bir hamur olmasın. Yağladığımız fırın tepsisine güzelce yerleştiriyoruz. Aynı işlemi diğer bezeler için de aynı şekilde tekrar ediyoruz.
Evet, bütün bezelerimizi hazırladık. Tepsimize yerleştirdik. Şimdi üzerine yumurta sürmüyoruz arkadaşlar. Sadece yağ sürmemiz yeterli. Üzerine yağımızı sürdükten sonra 200 derecede ısıttığım fırına gönderiyorum. Arkadaşlar, benim fırınımda yaklaşık 45 dakikada pişti. Siz üzeri kızarıncaya kadar fırında tutabilirsiniz. Evet arkadaşlar, böreğimiz şahane oldu. Çok güzel oldu gerçekten. Çıtır çıtır çok güzel bir börek. Denemenizi gerçekten tavsiye ederim. Eğer tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.